Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Ve ilk videomda dedim ki kendimi ve ve videoları ne zaman açacağımı söyleyeyim dedim. Yani şöyle ilk kendime bahsedeyim. Ben Berfin. Soyadım Öztürk. Herkes biliyor zaten çünkü kanalımın başlığı Öztürk, Berfin Öztürk. Arkadaşlar ilk videomda böyle ne diyeceğimi bilemiyorum. O yüzden <laughs> değişik konuşabilirim. Ve nefes almam çok şey, çok olabilir. Yani ismim Berfin Öztürk, soyadım Öztürk. Arkadaşlar böyle bir sürü video atarım. Atacağım günler her gün atabilirim. Her gün akşam atarım. Ama şey adı neydi ya? Tatillerde tatillerde iki iki atarım. İki kere atarım. Bir sabah bir akşam atarım. Ama şu bebekler tatlı öyle bakın. Ay, yerim ben bunları. Yerim. Şimdi lol bebeklerle dalga geçme sırası. Bakın böyle ya. Ay olmuyor neyse şunu. Bakın. <laughs> Ay. Neyse ya da şeylerini takayım da. Gerçekte böyle ama. Her, her şey ger gerçek halinde güzeldir arkadaşlar. Yani kendinizi botoks yaptırmak falan gibi. Çünkü böyle daha güzel. Arkadaşlar. Uf, uf. Benim en sevdiğim lol bebeklerinden biri bu saçlı. Yani arkadaşlar bildiniz, tamam öğrendiniz. Benim kanalıma hep uğrayacaksınız. Ama az iki dakikalık bir video olsa bile sizi çok seviyorum. Açıklamaya bakarsınız. Yani okursanız daha güzel olur. Çünkü öyle like atıp like atıp bana abone olun ne olur. Çünkü yeni açtım. Bilmiyorum kaç kişi abone olup like attı ama arkadaşlar abone olup abone abone yani abone olup like atın. Çünkü bu bebeklerden daha fazla gelir. Daha fazla istiyorsanız daha fazla. Arkadaşlar ben şimdi hangi lol bebek? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ben şu lol bebekleri aldım. Bakın şunda şu kutuyu.
Kutuyu göstereyim. Bu kutuyu al. Ay. Bu kutuyu aldım. Arkadaşlar pek çekemedim. O yüzden özür dilerim. Şimdiki şeyim şey. Şimdiki Şimdiki hedefim şuraya bir yere falan koyarım. Şuradaki ne diyeceksiniz? Tabii ki de yüz var. Arkadaşlar şey işte benim ne zaman video çekeceğimi öğrendim. Şu anki hedefim şuraya bir yerlere koyarım. Oradaki lol bebeği almak. Şuraya koyayım hatta. Ve kanalıma abone olup like. Bunu her defa söylemek zorunda değilim. Ama, ama bunlardan gerçekten daha fazla ve daha fazla görmek istiyorsanız like atın. Atın, tamam mı? Allah. Lol bebeğe ne oldu? Lol bebe. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi siz de görüşürüz deyin. Görüşürüz.